Ölen kişilerin ardından yakınları veya arkadaşları hemen cüz paylaşmak suretiyle hatim indiriyorlar. Bunun İslam'da yeri var mı? Bize sen de cüz okur musun dediklerinde nasıl bir tavır almamız gerekir?
Kur'an-ı Kerim onu anlamak ve yaşamak için okunur. Ee, öyle ölülere okunmaz ama maalesef Müslümanlar Kur'an'dan tamamen uzak kaldıkları için ezberlerler. Bir musiki parçası okur gibi böyle e, bir takım makamlarla okurlar. Hiç kimse okunan Kur'an'dan bir şey anlamaz. Ee, onun için işte ölülere okurlar. Ölüler için değildir Kur'an-ı Kerim. Yaşayanlar için indirilmiştir. Allahü Teala Yasin suresinin yetmişinci ayetinde diyor ki, yani Kur'an için sağ olan, diri olanları uyarsın diye. Ve kafirler hakkında da verilen o ceza gerçekleşsin diye. Kafir ne demek? Kur'an'daki emir ve yasakları görmezden gelen kişiler demektir. Onunla, onun için Allahü Teala indirmiştir. Ölülerle ilgili, yani Kur'an-ı Kerim'in ölülere okunmasıyla ilgili en küçük bir delil yoktur. Bütün deliller onun aleyhinedir. Orada sadece bir şey vardır. Ondan para kazanmak isteyen, insanların dini duygularını sömürerek para kazanmak isteyenlerin işine yarar. O, onların kazandıkları para da herhalde bir insanın kazanabileceği en haram para olur.
Böyle bir teklif geldiğinde de böyle bir şeye iştirak etmemek gerekiyor.
Asla, asla öyle bir şeyin yanında olmamak lazım.